Ama yarama tuz basar.
Böyle bir şey olabilir mi? Tabii, Tabii ki.
Çünkü ilk evladımı kaybedeli Allah şahidim yirmi yedi sene oldu. Hala aklımda. Acaba, acaba diyordum. Şimdi bu tam yirmi yedi sene öbürü de iki, birinci evladım. Ben evladımı o zaman doksan sekiz senesinde vefat etti. Sarıyer Yeniköy'de mezarlık aldım. O zaman oralar çünkü İstanbul gitgide geliştiği için biraz büyük bir yer aldım.
Evet.
Yaparken mezarlığı, kaba inşaatını arkadaşlarımla beraber ben şahsen çalışarak yaptım. Benim dedim emeğim olacak evladım çünkü dedim. Yap- yaparken en büyük abime söyledim sade. Eğer şu an bu kanalı seyrediyorsa bağlanabilir de. Arkadaşlarım da bağlanabilir. Dedim annem babam duymasın. Bizim ölmemizi mi bekliyor acaba diye düşünmesinler diye. İki tanesini onlar için, annem babam için. Bir tane kızımın olduğu yere hiç dokunmuyorum. Orayı sıfır çıkıyorum. Öbür ikisi de aile için dedim. Şu an ben oğlumu kendi ellerimle toprağa koydum. Keşke kendime isyan ediyorum. Ben niye yatmadım oraya diye. Kendi yerime evladımı koydum. Şu an orada kızım, oğlum, annem, babam yatıyor.
Hayat, rica ederim.
Söyleyeceğim bu kadar. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Hayat yani.